on iki Haziran'da satışa sunulan oldukça da popüler olan bir telefon. İşte Redmi Note dokuz.
Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their
Telefonu çıkartmadan önce kutuya bakacak olursak, telefonun resmi, Xiaomi logosu, Redmi Note dokuz yazısı, küçültülmüş bilgiler, burada da büyütülmüş bilgiler, Redmi Note dokuz yazısı ve global versiyon logosu. Şimdi kutuyu açacak olursak, şöyle yavaşça kaldıralım. Karşımıza bir zarf çıkıyor. Zarfın içinden kılıf. Bu arada bu kutu daha önceden açıldı yani. Ben de her şeyi yerlerine koyup tekrar size sunuyorum. Telefonumuzdan siyah bir kılıf çıkıyor. Saydamımsı bir siyah rengi var bu kılıfın. Birazdan da telefonun üzerine deneyeceğim. Sa- hem saydam hem saydamımsı siyah rengi var kılıfların. Şöyle koyalım. Evet, şimdi de karşımıza telefon çıkıyor. Telefonu açmadan önce, telefonda kaldıktan sonra U S B Type-C girişi sağlayan bir kablo. Bir de adaptörümüz. Adaptörümüzün özellikleri beş volt üç amper, dokuz volt iki amper, on iki volt bir buçuk amper destekliyor. Şarj aletinin de boyutunu gösterecek olursam, hatta telefonla yan yana getireyim. Telefonu da çıkartalım. Şöyle bir boyutu var. Bunları da bir köşeye kaldıralım. Telefonumuzun dış bakış açısından güzel bir tasarıma sahip. Şunu da kaldırayım. Telefonumuzun rengi e, bir şey siyahı deniyor. Onu tam hatırlamıyorum ama mat siyah değil. Bu çıkarsa inşallah bugün.
A few moments later.
Allah Allah, oğlum şuraya ayrı bir şey koyun da çıkartalım anasını.
Five minutes later.
Sonunda çıkartabildim. Ulan buralar tozlu olunca <laughs> burası da açık kaldı. Neyse. Bunu da şu köşeye yapıştıralım. Telefonumuzun rengi şöyle, nasıl göstereyim ben size? Bir tane flash tutayım bir dakika. Mat bir, yani şöyle gösterecek olursak Eski nesile göre değil de birazcık daha modern olmuş. Mat bir renk yapmışlar. Yani güneş ışığı vesaire herhangi bir parlaklığa çıktığı zaman güzel bir mat bir rengi oluyor. Tabii ki ben bunu ee, kısa çekimlerini yapacağım zaman size daha rahat görmüş olacaksınız. Rengi gerçekten çok güzel. Hem modaya uygun bir renk olmuş. Huawei P kırkın çıkardığı bir gümüş bir renk var. Çok güzel. Bu da ona uygulanmış gibi bir şey. Yani rengi çok güzel. Kamera tasarım olarak baktığımızda da Redmi yazısı bu sefer şurada değil de şuraya yazmışlar. Kamerayı ortaya almışlar. Flash yanında. Parmak iziyle bütünlenen bir siyah bir tasarım var burada. Çok hoşuma gitti bu benim. Sırada gelelim telefonumuzu incelemeye. Telefonumuza M I U on iki güncellemesiyle birlikte gelen ay deseni var. Şurayı açalım. Açtıktan sonra yine o ay deseni karşımıza çıkıyor. Pa- ay demişim lan. Mars pardon. Bu arada telefonu siz yeni aldığınızda karşınıza kurulumdan sonra bir seçenek çıkıyor. Eski telefonundaki verileri buraya aktarmak için bir özellik. Bu güzel olmuş. Hem iPhone hem Android için destekli. Telefonumuzda Google araçları ile ilgili tüm her şeyi burada bulabilirsiniz. Küçük bir dosya var. Ve ana menüye Samsung'a veya başka telefonlarda giderken şöyle kaydırdığınız zaman, pardon. Evet, kaydırdığımız zaman üstteki bildirim yerleri geliyor da Samsung'da böyle kaydırdığınız zaman tüm her şeyi arayabileceğiniz bir yer açılıyor. Onun yerine her şeyi Xiaomi buraya koymuş. Sol tarafa açtığımız zaman da haberleri görebiliyoruz. Araçlar kısmında da kişiler, hesaplayıcı, saat, radyo, ses kaydedici, ekran kaydedici. Bu ne lan? Ha, barkod okuyucu, pardon. Barkod okuyucu, indirilenler, pusula, hizmet, sim, Mi kumanda. Mi kumandanın özelliği de telefonunuzu televizyonunuza göre aradıktan sonra, yani anten uydusu, televizyonun markası, ıvır zıvırını yaptıktan sonra da telefonu bir kumanda olarak da kullanabilirsiniz. Gelelim telefonun özelliklerine. Geçmeden önce bu telefonun iki türlü seçeneği var. üç gigabayt RAM, altmış dört gigabayt dahili depolama, dört gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt dahili depolama. Bu da dört gigabaytlık versiyonu. Özelliklerinden başlayacak olursak, e, ekran boyutu altı nokta elli üç inç olmak üzere, yani büyük ama yani güzel bir telefon. Fiyatına göre güçlü bir telefon, iyi bir telefon. Zor zamanları, bu zor zamanlarda alınacak en iyi telefonlardan diyebiliriz. Dahili depolaması dediğim gibi yüz yirmi sekiz gigabayt dahili depolaması var. dört gigabayt RAM'i var. beş bin yirmi miliamper, yani size bir gün yetecek bir telefon. Bir gün boyunca yetecek bir telefon. Bir gün dediysem de yedi yirmi dört değil de mesela siz sabah kalktınız saat altı, şarjı yüzde yüz. Hatta altıda kalkmazsınız da onda kalktınız. Aldınız telefonu kurcalamaya, işte yok oyun, yok YouTube, yok o bu şu derken saat e, dokuzda şarjı on olmuş olur. Öyle bir tahmini bir şey yaptım ben size. Yani uyanma ve yatma saatine kadar kullanabileceğiniz kadar bir şarj deposu var. Bu da gayet iyi bir şarj deposu. Telefonunuzun çift hatta sahip, yani ayrı ayrı hatlar kullanabilirsiniz. Mesela siz bir holding sahibisiniz. Yani aslında holding sahibi niye Redmi Note dokuz alsın, onu unuttum ben. E, çok işinizle meşgul bir insansanız başka bir hat alıp onu iş numaraları için, baş diğer hattınızda aileniz, akrabanız görüşmek için kullanabilirsiniz. Hızlı şarjı destekliyor ve var. Yani hızlı, hızlı şarjı destekleyen bir telefon. Temel özelliklerini anlattığımıza göre içine dışına girebiliriz. Ekrandan yine başlıyorum. Yine de tekrar ediyorum. altı nokta elli üç inç ekran boyutu var. Ekran teknolojisi I P S L C D kullanıyor. Ekran çözünürlüğü bin seksen by iki bin üç yüz kırk Full H D Plus piksel. Ekran çözünürlüğü standardı Full H D Plus. Ekran alanı yüz dört nokta yirmi yedi santimetre kare. Tabii bu ne işinize yarayacak, niye böyle bir şey söyledim hiçbir fikrim yok. Biz yine özelliklerini söylüyoruz yani. Ekran özelliklerini söyleyecek olursam çizilmeye dirençli bir cam. Yani sen bunu para sürt, anahtar sürt, işte yaprak döner yap. Eh, olmaz, çizilmez. Tabii kenarları hariç. Şuraları çerçeve kısmı, bakıyorum bir dakika. Evet, şu kısımlar, şöyle daha rahat göstermek için şu kısımlar plastik, arkası cam, önü de cam. Yani cam dediysem de cam ama üstüne bir madde döküyorlar. O da Gorilla Glass oluyor. Gorilla Glass'ı korunmuş gibi bir şey oluyor yani. Ekran özelliklerinden devam ediyorum. Multitouch, çerçevesiz tasarım, ekran içinde ön kamera, yani şuradan bahsediyor. Bunun ön kamerası da tam şurada odaklayacaksa eğer kamera. Evet, belki görmüşsünüzdür. Evet, heh, şimdi birazcık belli oldu. Ekran siyah olduğu için sol taraf kamerada fazla belli olmuyor. Ekranın, ekranın koruma biçimi ise Corning Gorilla Glass beş ile korunuyor. on altı milyonda renk seçeneği var. Ekran gövde oranı ise yüzde seksen üç virgül yirmi iki. Batarya özelliklerinde ise dediğim gibi batarya kapasitesi beş bin yirmi miliamper, yani on iki saat boyunca sizi idare edecek, hatta belki daha da fazla olabilir. Tabi siz diyorsunuz kardeşim ben miliamper falan anlamıyorum, bilmiyorum diyorsunuz. Şöyle anlatayım ben size. Konuşma süresi otuz üç saat boyunca yüzde yüzden sıfıra kadar bu telefonla konuşabilirsiniz. Oyun olarak on altı saat boyunca oyun oynayabilirsiniz. Video çekecek olursanız, yani kayıt yapacak olursanız on yedi saat boyunca kayıt yapabilirsiniz.
E, telefonu alıp gün boyunca müzik dinlemek istiyorsanız da yüz, yüz kırk yedi saat boyunca müzik dinletebilirsiniz. Şarj girişi U S B Type-C oval olanlardan. Hızlı şarj var. Hızlı şarjın yani maksimum on sekiz volta kadar destekliyor. Daha fazlasını yaparsanız olur yani. Kablosuz şarj desteklemiyor. Değişir bataryası yok. Ama yine değiştirilebilir. Kamera özelliklerine geçecek olursak kırk sekiz megapiksel artı sekiz artı iki artı iki. İşte kırk sekiz megapikselin kameranın özelliklerine başlayacak olursak optik görüntü sabitleyici yok. Ama portre modu, P D A F modu, H D R modu, yapay zeka, sahne algılama, perde hızı kontrolü, panorama, RAW kayıt yapabilme, otomatik odaklama, yüz algılama, coğrafi konum etiketleme, dahili Q R kod okuyucu, makro çekim iki santime kadar. Perde hızı, ya bu arada iki santimde bayağı iyi yani, dibine kadar girseniz de yine çekiyor yani. iki santim sadece en iyi çektiği yeri söylüyor galiba. Perde hızı otuz saniye, seri çekim modu var, zamanlayıcı var, altı elementi lensi var, yetmiş dört virgül dört açılı bir telefon kamerası. Yani flash olarak da halojen kullanmayacağına göre arabadakiler gibi L E D kullanıyor. Diyafram açıklığı f bir nokta yetmiş dokuz, kamera sensör boyutu bir taksim iki inç, yani iki üzerinden bir gibi bir şey düşünün. Video F P S'leri otuz F P S, video kayıt özellikleri dijital görüntü sabitleyici, time lapse video kayıt, yavaş çekim kaydı, slow motion video. Ya ben mükemmel İngiliz aksanımla nasıl okuyorum bunları ya? Allah'ım yarabbim. Yavaş çekim kayıt modu var. Video kayıt seçenekleri ise yedi yüz yirmi p otuz F P S, bin seksen p otuz F P S seçenekleri var. Ağır çekim kayıt seçeneği ise yedi yüz yirmi p yüz yirmi F P S. Üf, yüz yirmi F P S bayağı iyi lan. İkinci arka kamera sekiz megapiksel. İkinci arka kameranın özellikleri f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip. Çok güzel. İkinci arka kamera özellikleri, yani sekiz megapikselin özelliği ekstra geniş açı, ekstra geniş açı yüz on sekiz derece, bir taksim dört sensör boyutu, yani dörtte bir sensör boyutu. Üçüncü arka kameramız iki megapiksel çözünürlüğe sahip. Özelliği ise f iki nokta dört diyafram açıklığına sahip. Diğer özellikleri ise makro çekime sahip. Dördüncü kamera iki megapiksel, özellikleri ise f iki nokta dört diyafram açıklığına sahip bir kamerası var. Dördüncü arka kamera özellikleri derinlik algısı bir taksim, yani bir üzerinden beş üzerinden beş sensör boyutu da var. Ön kamerası on üç megapiksel. Ön kamera video çözünürlüğü bin seksen p. Ön kamera F P S değeri otuz F P S. Ön kamera diyafram açıklığı f iki nokta yirmi beş. Ön kamera sensör boyutu üç nokta sıfır altı inç.
Ön kameranın özelliklerine gelecek olursak portre modu, yapay zeka destekli portre modu var. Yapay zeka iyileştirme, zamanlayıcı, panorama, yüz algılama, yetmiş dört derece açılı. Sıra geldik temel donanıma. MediaTek Helio G seksen beş işlemcisinde kullanılıyor. G P U frekansı iki nokta sıfır gigahertz, ee, yani idare eder bir G Hz'si var. sekiz çekirdekli bir telefon. Ana işlemcisi iki nokta sıfır gigahertz A R M Cortex A yetmiş beş. Birinci yardımcı işlemci altı X bir nokta sekiz gigahertz A R M Cortex A elli beş. İşlemci mimarisi altmış dört bit. V sekiz Antutu puanı ise iki yüz altı virgül altı yüz puan almış. Ee, işlemcisi ne kadar iyi olduğuna dair, yani nasıl diyeyim? Mesela oyun oynuyorsunuz. Oyun akıcılığını kontrol ediyor. Daha sonra işte kasma donma var mı onları kontrol ederek bir puan veriyor bize. dört gigabayt RAM var. Dahili depolaması yüz yirmi sekiz gigabayt. Maksimum takabileceğiniz hafıza kartı ise beş yüz on iki gigabayt. Bayağı iyi bir gigabayt sağlamış. Ee, diğer RAM seçenekleri dediğim gibi üç ve dört gigabayt RAM seçeneği var. Bunun arasında dahili depolamalar da var. Telefonumuzun boyu yüz altmış iki virgül üç milimetre, eni yetmiş iki virgül iki milimetre, kalınlık sekiz nokta dokuz milimetre, ağırlık yüz doksan dokuz gram. Renk seçenekleri ise beyaz, kırmızı, yeşil, gri, siyah. Tabi Türkiye'ye gelen renk seçenekleri beyaz, e, siyah ve yeşil. Ağ bağlantısı olarak da, e, dört nokta beş G'yi destekliyor. İşletim sistemi Android, versiyonu ise Android on Q. Kullanıcı arayüzü M I U, e, versiyonunda M I U on bir ama güncelleme gelerek M I U on ikiye dönüştü. E, Note sekiz, Note yedi, tüm Note altıya kadar M I U on iki güncellemesi geldi. Hatta Note beşe gelmiş mi onu bilmiyorum ama Note altıya kesin geldi yani. Xiaomi'nin en sevdiğim yanı da kullanıcısını üzmüyor. Her telefonunda güncelleme getiriyor neredeyse. Çoklu ortam olarak radyo var. Ses çıkışı üç nokta beş milimetre. Gayet güzel bir ses çıkışı var ve ses suya dayanıklılık var. Ee, suya dayanıklılık seviyesi sadece sıçramalara karşı diyor ama adam bu telefonu alıp bayağı bulaşıkla tabak yıkar gibi yıkadı. Tabi hoparlörüne su kaçtıktan sonra, yani daha sonra e, birazcık aksatmalar, kasmalar telefonda olmuş olabilir. Yani her telefonda dediğim gibi şey olur yani. Sen bu, mesela bu telefon değil de Samsung J yedi mesela örnek olarak hop düştü suya, yani rahat bir yirmi saniye kapanması da bozulmaz. Sen onu aldıktan sonra direkt bir taktiği var herkesin bildiği gibi. Aç kapağını, sok pirince, kapat kapağı, iki gün sonra çıkar telefonu. Toza dayanıklılığı yok.
Görüntülü konuşması uygulaması, kendine ait uygulaması var. Sensörleri ise jiroskop, pusula, yakınlık sensörü, ortam ışığı sensörü, ivme ölçer. Parmak izi okuyucusu var tabii ki de. Parmak izi okuyucusu var. Arka kapakta, yani şu noktada bulunuyor. Bildirim ışığı L E D. Bunun telefonda maalesef yok. S A R değeri baş olarak sıfır virgül yedi yüz doksan beş kilogram. Servis ve uygulamalar olarak da telefonda ekran yansıtma, ekran çift dokunarak açma, karanlık mod, Smart P A, U S B O T G ile başka şarj cihazları edinebilme, Xiaomi Game Turbo, yüz tanıma. Game Turbo'da, e, kullandığım için söylüyorum. Oyunda hafif bir yavaşlatma veya yavaşlatmaya gerek yok. Direkt oyunun sol köşesinde küçük bir çizgi var. Onu sağa çektiğiniz zaman üstten bir şey geliyor. Üstten de füzeye dokunduğumuz zaman zaten telefondaki boş şeyleri silerek oyunu hızlandırmaya sağlıyor. U S B versiyonu iki sıfır. Bağlantı tipi U S B Type-C. U S B özellikleri U S B on the go, O T G yani. Çift hat özelliği ise üç tane slotu var. Bir tane sim kartı, bir tane daha sim kartı, bir de micro S D kart takabiliyorsunuz. Telefonumuz iki bin yirmi model, yani çıkış tarihi iki bin yirmi, duyurulma tarihi ise iki bin yirmi Nisan ayı. Üf, lan belim ağrıdı aman. Telefon özelliklerini anlattık. Anlatmadığımız başka bir şey kaldıysa yorumda yazın. Bu videoda Redmi Note dokuz'dan izliyorsan yorumda kendini belirt. Bu arada Redmi Note yediden Note dokuza kadar neler değişmiş görmek istiyorsanız yorumlarda belirtiniz. Yani Redmi Note yedi, Note sekiz ve Note dokuz tasarım olarak, güç olarak, değişiklik olarak neler değişmiş her şeyine bakmak istiyorsanız yorumlarda belirtiniz. Ve like atınız, abone olunuz. Benden bu kadar, hadi görüşürüz.